Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yaz aylarının sıcakları devam etse de sonbahara girmiş bulunmaktayız ve her sonbahar biz eczacılara sıklıkla yöneltilen bir soru var. Grip aşısı olalım mı? Bu sene bu soru daha heyecanla soruluyor pandemi ve koronavirüs nedeniyle. Çünkü kış ayları yaklaşırken yaşadığımız şu pandemi sürecinin bir diğer kötü yanı griple karışabilecek olması. Düşünsenize influenza virüsü nedeniyle grip olduğunuzu. Burnunuz akıyor, ateşiniz var ve halsizsiniz. Belirtiler hemen hemen koronanın belirtileriyle aynı. Ama grip misiniz yoksa korona mı? Olayın bir diğer tarafı da her zaman aşılara soğuk bakan, aşılara güvenmeyen bir kesimin de olması. Hatta kızamık, su çiçeği gibi aşıları bile çocuklarına yaptırmaktan imtina edenleri tanıyorum.
Bakarken aşılarını yaptırmamışsınız. Tarihleri mi karıştırdınız acaba?
Ha yok. Yani ben bilerek aşı yaptırmıyorum. Karşıyım.
Yakında onu organik mamalar pişirir. He? Helva da kavurmayı biliyordur annesi kesin. He? Biliyorsunuz değil mi?
Anlamadım <laughs> neden sorduğunuzu.
Organik helva. Yani, yani aşı yaptırmamaya devam ederseniz yakında helvasını yersiniz bebeğinizin de. O yüzden.
Koronanın aşısının bulunmasını çok isteyenlerimiz olduğu gibi aşı bulunsa da yaptırmaktan kaçınan bir grubun da olacağından eminim. İşte bugün aşılarla ilgili merak edilenleri masaya yatıracağız. İlginizi çekiyorsa videoyu izlemeye devam edin. Çeşitli iletişim araçlarından aşıların alerjik reaksiyonlar yaptığı, otizme neden olduğu ve hatta aşıların ölüme sebep olduğu gibi iddiaları duymuşsunuzdur. Aslında aşıların yan etkisi olabileceği doğrudur. Ama bu durumun risk değerlendirmesinin yüzdesidir önemli olan. Bu nedenle gelin öncelikle aşıların nasıl çalıştığına ve gerçekte ne kadar tehlikeli olabileceklerine bir bakalım. Aşıların nasıl işlediğini anlamak için önce bağışıklık sisteminin bulaşıcı hastalıklara karşı bizi nasıl koruduğunu anlamak gerekir. Yabancı mikroplar, ki bunlara patojen adını veriyoruz, vücudumuza girdiğinde bağışıklık sistemi bunları tanımlayıp vücudumuzdan atmak için bir dizi tepki verir. Bağışıklık sisteminin tepkilerini öksürük, hapşırık, kızarıklık ve yüksek ateş olarak yaşarız. Bu doğal bağışıklık tepkileri adaptif bağışıklık denen ikinci savunma hattımızı da harekete geçirir. Görevleri mikroplarla savaşmak ve saldırganların özellikleri ve onlarla en iyi nasıl savaşılacağı konusunda bilgi toplamak olan özel B ve T hücreleri devreye girer.
Bu bilgiler aynı patojen vücuda tekrar saldırdığında çok işe yarar. Vücudumuzun gösterdiği bu akıllıca tepkiye rağmen hala risk vardır. Çünkü vücudun patojenlere nasıl tepki göstereceğini öğrenmesi ve savunma geliştirmesi zaman alır. Ama bazen de eğer vücut patojenlerle savaşamayacak kadar güçsüzse, mesela bağışıklık sistemini baskılayan bir hastalık varsa ya da vücut gençse, mesela bebekse, güçlü patojenler vücut için çok tehlikeli olabilirler. Peki ya vücudun bağışıklık tepkisini kişi hasta olmadan önce hazır hale getirsek nasıl olur? Harika olur değil mi? İşte aşılar bunun içindir. Yani bağışıklık sistemimizi bünyesinde milyarlarca hücre barındıran karmaşık bir orduya benzetirsek, aşılar da bu ordunun kolayca yenebileceği zayıf düşmanlardır. Bağışıklık sistemimizdeki hücreleri asker hücreler, akıllı hücreler ve silah fabrikaları olarak adlandıralım. Yani B ve T hücreleri ve antikor üreten hücreler. Her gün sayısız saldırıya uğrarız ama bağışıklık sistemimizin askerleri tek başlarına bunun icabına bakarlar. Biz fark etmeyiz bile. Diyelim ki aşısını olmadığımız bir hastalığın saldırısına uğradık. Bu durumda akıllı hücrelerimiz saldırganlar hakkında bilgi ve silah fabrikalarını aktifleştirirler. Antikor üretilen silah fabrikaları güdümlü füzeler gibidirler. İstilacılara karşı savaşmaları için özel olarak üretilirler. Ancak üretilmeleri birkaç gün alır. Bu da istilacıların vücudumuza zarar vermeleri için yeterli bir zamandır. Çok bilindik, benim de çoğu zaman inandığım bir kaide var. Sizi öldürmeyen şey güçlendirir diye. Ancak bu kaide vücudumuzda her zaman işe yaramaz. Mesela bu kaide sırrınca eskilerde bebekler kızamık olduğunda bebeği kızamık geçirmemiş aileler bebeklerini kızamıklı bebeğin yanına yatırırlarmış. Bebek hemen kızamık olsun ve ileri yaşlarda yakalanmasın diye yaparlarmış bunu. Ancak zamanla görülmüş ki bu çare değil, tam tersine kızamık ölümlerini katlayan çok yanlış bir davranış. Dediğim gibi öldürmeyen dert güçlendirir kaidesi vücudumuzda her zaman işe yaramaz. Çünkü geçirilen bir hastalıkla bağışıklık sistemi çok fazla yara alabilir ve vücudumuz bu ciddi savaşlara tekrar tekrar girmek istemez. Ciddi biçimde zayıflayan bağışıklık sisteminin düzelmesi haftalar veya aylar alabilir. Bu yüzden bilim insanları bağışıklık sistemimizi zamanla güçlendirmek için sıra dışı bir yöntem olan aşıları geliştirmişler. Eğer ağır silahlarımızı aktive edecek kadar güçlü ama vücudumuzun yenebileceği kadar zayıf bir düşmanla savaşırsak bağışıklık sistemimiz otomatik olarak hafıza hücreleri üretir. Hafıza hücreleri vücudumuzda yıllarca derin bir uykuda kalır. Hatırlamaktan başka bir şey yapmazlar. Düşman ikinci kez saldırdığında uyuyan hafıza hücreleri uyanarak koordineli bir saldırı ve antikor üretim emri verir. Bu o kadar hızlı ve etkilidir ki biz bir, ke- bir kez yendiğiniz enfeksiyonlar sizi bir daha hasta yapmaz.
Bu hastalıklara sonsuza kadar bile bağışıklık kazanabilirsiniz. İşte bu yüzden küçük çocuklar sürekli hastadır. Bağışıklık sistemleri yeterince güçlü değildir. Henüz yeteri kadar hafıza hücreleri de yoktur. Aşı yaptırdığımızda bu güzel doğal mekanizmayı desteklemiş oluruz. Aşıların temel mekanizmasını anladık sanırım. Hedefimiz bağışıklık sistemimizdeki hafıza hücrelerini enfeksiyon yoluyla kazanmak yerine aşılarla kazanmak. Çünkü enfeksiyonlar çok rahatsızlık verici ve bazen de tehlikeli olabilirler. Aşılarsa hafıza hücrelerini üretmek için vücudumuzu kandırırlar ve vücudumuza hastalığa karşı bağışıklık kazandırırlar. Bağışıklık sistemimiz bu tür aşıların üstesinden çok kolay bir şekilde gelir. Ama bu aynı zamanda aklımıza kötü bir fikir getirebilir. Savaşı ya aşının içindeki mikroplar kazanırsa? Bundan kaçınmak için gerçek mikrobun zayıf kuzeni sayılabilecek bir mikrobu laboratuvarda üretiriz. Bağışıklık sistemini tetikleyerek yeterli miktarda hafıza hücresi üretmesini sağlayacak kadar güçlü bir tane mesela. Bazıları grip virüsü kadar çok mutasyona uğrar ki grip için her yıl yeni bir aşıya ihtiyacımız olur. Ama çoğu aşı bizi yıllarca korur. Hatta ömür boyu. Peki bunun bir bedeli var mı? Yani aşıların başka bir yüzü, advers etkileri var mı mesela? Şimdi bunu kızamık hastalığını ele alarak anlatmaya çalışalım. Kızamık bir virüstür. Biraz protein, R N A ve çoğalmak için biraz daha protein. Ama kendi kendine çoğalamaz. Bir konak hücreye ihtiyacı vardır. Şimdi bir senaryo kuralım. Diyelim ki kızamık aşısı olmadınız. Doğal yolla bağışık hale gelmek istediniz. Kızamık virüsü insana burun, göz ve ağız yoluyla girer. Hücreye girerler ve kontrolü ele alırlar. Virüs hücreyi yeniden programlar ve onu tehlikeli bir virüs üretim merkezine çevirir. Bağışıklık sistemindeki kendisine saldırmak için evrilen tüm hücrelere saldırır. Bağışıklık sistemimizdeki katil T hücreleri baş etmeye çalışsa da yine bağışıklık sistemimizde bulunan dendrit hücrelerine bir Truva atı edasıyla bağlanarak bu hücreleri vücudun derinliklerine gitmek için kullanırlar. Bu hücre diğer bağışıklık hücrelerini uyarmak için lenf düğümlerine gider. Oraya ulaştığında virüs T ve B lenfositleri arasında yayılır. Lenf sistemi virüsü tüm vücuda yayar ve sonunda kana karışarak diğer hücrelere bulaşır. Kızamık böbrek, bağırsak, karaciğer ve en önemlisi akciğerlere bulaşır. Belirtileri ateş, baş ağrısı, bronşit ve tabii ki kaşıntıdır. Akciğerde koruyucu bir ordu olmadığından diğer bakteri veya virüsler de içeri girebilir ve birçok yan enfeksiyona sebep olabilir. Örneğin kızamıktan ölmenin en bilinen yolu olan zatürreye ya da bazı vakalarda beyne gider.
Bebek kızamık virüsünü kapar. Vücudunda döküntüler olur. Ateşli günler geçirir ama sonra iyileşir.
Bazen milyonda bir gibi bir ihtimalle de olsa mutasyona uğrar. Zamanı gelince tekrar canlanır ve beyin hücrelerine saldırmaya başlar.
Ki bu beyin enfeksiyonuna S S P E denir. Ama diyelim ki kızamık olanların binde birini etkileyen bu ölümcül hastalığı olmadınız. Bunu bir kenara bırakalım. Zatürre de olmadınız. E, bu durumda iki veya üç hafta sonra vücut virüse üstün gelir ve virüsü yok eder. Ama bağışıklık sistemi ciddi biçimde zayıflamıştır ve düzelmesi haftalar veya aylar alabilir. Vücut diğer tehditlere artık açıktır. Bağışıklık sistemi yenilenmek için çok fazla zamana ihtiyaç duyacak şekilde ağır zarar görmüştür. Ama elimizde tek bir iyi şey var. Artık kızamığa bağışıksınız. Şimdi de diğer senaryoyu ele alalım. Yani aşı olma ihtimalini. Kızamık aşısı oldunuz. Advers etki olarak yüzde on ihtimalle biraz ateş olacak. yüzde beş ihtimalle hafif kaşıntı. on binde bir ihtimalle ciddi alerjik reaksiyon olabilir. Diyelim ki on milyon çocuğu aşı ettik. Bunlardan sadece yüz yirmi civarında çocukta bir miktar ciddi yan etki görülebilir. Peki ya otizm? Çünkü aşıların töhmet altında kaldığı bir diğer bulgu da otizm yaptıkları yönünde. Otizm ve aşıların bağlantısı tek bir kaynaktan gelmektedir ve sayısızca defa aksi kanıtlanmıştır. Aşağıya okumanız için bir link koyacağım ve diyebiliriz ki çağımızda e, üretilen aşılar otizme sebep olmuyor. Pekala ya ölümler? Bilim insanlarına göre aşı olmuş on milyon çocuktan birinin bile öleceğini söylemek zor. bin dokuz yüz yetmiş birden beri kızamık, kızamıkçık, kabakulak aşısı yaptırmış yüz milyonlarca çocuktan sadece çok az sayıda dokümante edilmiş ölüm vakası var. Kızamık aşısının oluşturacağı yan etkiler böyle. Bir şey daha eklemek istiyorum. Bir çalışmaya göre kızamık virüsüne karşı aşı olunmazsa kız-, kızamığa yakalandığınızda vücudun tüm bağışıklık hafızası silinebiliyor. Tıpkı bir bebeğin henüz gelişmemiş bağışıklık sistemi gibi bir hal alabilir bağışıklık sistemimiz. Bu da daha önce geçirilmiş başka hastalıklara yeniden yakalanmamıza neden olabilir. Bu konu da eğer ilginizi çektiyse aşağıya linkini koyuyorum. Bence çok çok önemli ve kızamığın ne kadar tehlikeli bir hastalık olduğunu gösteriyor. Yani kızamık hastalığı kızamık aşısının en kötü yan etkisinden bile binlerce kat daha tehlikelidir. Aşının ölümcül yan etkilerini bulabilmek için çok büyük bir büyüteçle araştırmanız gerekir ve onaylanmış vaka bulmanız çok zordur. Aşı olmayıp kızamığa yakalananlardan kaynaklanan ölüm vakaları ise gerçektir ve araştırması da çok kolaydır. Sadece iki bin on yedide dünya çapında yüz on bin insan kızamıktan ölmüştür.
Aşıları emniyet kemerlerine benzetebiliriz. Birisinin emniyet kemeri yüzünden öldüğü garip kazalar var mıdır? E, elbette vardır. Ama bu durum risk değerlendirmesinde kar zarar dengesine bakacak olursak hiçbir esprisi olmayan, ciddiye almayacağımız türdendir. Bence aşıların en büyük yan etkisi daha az ölen çocuklar. Aşılar çoğumuzun çoktan unuttuğu canavarları yok etmek için sahip olduğumuz en iyi araçlardan biridir. Canavarları tekrardan getirmeyelim. Gelelim gribe. Grip için aşı olalım mı? Tavsiye eder misiniz diye soruyorsanız evet. Çünkü tüm yıl boyunca dünya çapında yüzlerce hastaneden araştırmacılar grip hastalarından tek bir amaç, amaç için örnekler toplarlar. Sonraki grip mevsiminin aşısını tasarlamak için bunları en üst düzey viroloji uzmanlarına gönderirler. Peki neden her yıl yeni grip aşısına ihtiyaç duyarız? Kızamık, kaba kulak gibi hastalıklar için olan aşılar bebeklikte yapılan iki doz aşıyla ömür boyu koruma sağlarken gribi bu kadar özel kılan ne? İki faktördür esasen gribi zorlu bir hedef yapan. Birincisi influenza virüsünün yüzden fazla alt tipi olması ve yayılanların mevsimden mevsime değişmesi. İkincisi grip virüsünün genetik kodunun diğer virüslere göre daha hızlı mutasyona uğraması. Aşı bağışıklık sistemini belli bir tür için hazırlasa da farklı bir tür sessizce ilerleyebilir. Aynı grip türlerinde bile hızla gelişen genetik mutasyonlar virüsü antikorların tanıyamayacağı kadar değiştirebilirler. İşleri daha da karıştırmak için bazen iki farklı tür bir araya gelir ve tamamen yeni bir melez virüs oluşturur. Yani grip için aşılanmak demek zor bir hedefi vurmak gibidir. Bu nedenle bilim insanları sürekli hangi türün dolaşımda olduğuna dair veri toplarlar ve bu türlerin önceki yıla kıyasla ne kadar değiştiğini araştırırlar. Grip taşıyıcının hücrelerini virüs üretim fabrikalarına dönüştürerek yayılır. Taşıyıcı hücre tarafından yutulduğunda virüs genetik materyalini dışarı atar. Bu materyal de çekirdeğe gider. Burada normalde taşıyıcının genlerini kopyalayan hücresel mekanizma bunun yerine virüs genlerini kopyalamaya başlar. Giderek daha fazla virüs kopyası yaratır. Yeni virüsler tekrar paketlenir ve hücre patlayıncaya kadar virüsle dolar. Yeni çıkan influenza virüsleri de başka hücreleri enfekte eder. Çoğu virüs böyle çoğalır. Gripin sırrı genetik materyalinin D N A değil R N A olmasıdır. R N A virüsleri daha hızlı mutasyona uğrayabilirler. Çünkü hücrelerde D N A sentezlenirken sentez sırasında hata oluşursa bu hatayı düzeltici bir mekanizma vardır. Hataları fark eder ve düzeltir. Buna D N A onarım mekanizması denir. Yaşlanma ve koronavirüs videolarımda bu konudan detaylı bahsetmiştim. Fakat R N A sentezinde bu hata önleme onarım mekanizması yoktur. Hatalar oluştuğunda düzeltilmezler ve bu hatalar yeni virüs çeşitleri oluştururlar. Yani mutasyona neden olurlar.
Bu nedenle Dünya Sağlık Örgütü yılda iki kez toplantı düzenleyerek uzmanları bütün bu verileri incelemeleri için bir araya getirir. Bilim insanları o mevsimin aşısına hangi türleri ekleyeceklerini belirler. Günümüzde kullanılan dört değerli aşı için dört tür seçerler. Gripin kaçamak manevralarına rağmen son yıllarda grubun tahminleri hemen hemen hep doğru çıkmaktadır. Grip türü ileri derecede mutasyona uğramış olsa da aşı genellikle aşı olan bir insanın gribe yakalanması halinde aşısızlığa göre daha hafif ve kısa süreli bir hastalık geçirmesini sağlıyor. Grip aşısı grip olmanıza neden olmaz. Başta da anlattığım gibi sizi hasta yapmayacak etkisi azaltılmış bir virüs içerir. Aşı olduktan sonra yorgun ve kırgın hissedebilirsiniz. Ama bu enfeksiyon değildir. Bağışıklık sisteminizin aşıya karşı verdiği normal bir tepkidir. Dünyanın bazı bölgelerinde zayıflatılmış canlı bir virüs içeren solunum yoluyla enjekte edilen aşılar kullanılır. Bu aynı zamanda insanların büyük çoğunluğu için güvenli. Sadece bozulmuş bağışıklık sistemi olanlar tehlike altında ama onlara genellikle canlı aşı yapılmaz. Bu sırada bilim insanları mutasyona uğrayanlar dahil tüm grip türlerine karşı insanları koruyacak evrensel bir grip aşısı geliştirmeye çalışıyor. Ancak o zamana kadar gelecek yılın aşısı için arayış devam ediyor. Tamam, diyelim ki aşıların yararına ikna oldunuz. Ancak şu ana kadar söylediklerimizin hiçbiri sizin durumunuza uymuyor diyelim. Mesela aşılara alerjiniz varsa ya da bağışıklık sisteminiz bir hastalık nedeniyle aşıyı kaldırabilecek durumda değilse, bu durumda aşıların en büyük destekçisi yine siz olmalısınız. Çünkü eğer aşı olamıyorsanız sizi sadece ortak bir girişim koruyabilir. Aşılama aynı zamanda toplumda aşı için tıbben uygun olmayan insanları çevredeki insanların virüs taşımasını engelleyerek korumaya yardımcı oluyor. Buna toplum bağışıklığı deniyor ve aşı olamayan kişileri koruyacak tek şeydir. Toplum bağışıklığı yeteri kadar insan bir hastalığa bağışık olursa o hastalığın yayılamayacağını ve kurbanına gelmeden öleceğini söyler. Bu tür tıbbi çareler ne kadar güzel değil mi? Bu da bilimin önünde saygıyla eğilmemiz için yeterli bir sebep. Sonuç olarak diyebiliriz ki aşıların iyi yanlarını savunanlar bu savlarını akademik çalışmalar ve istatistiklerle delillendirebilirken aşılara güvenmeyen kesimin dayandıkları argümanlarsa genelde hisler, şehir efsaneleri ve yanlış bilgilerin karışımı. Ve hisler genelde gerçeklere karşı bağışıktır maalesef.
Hiç kimseyi hissi davranarak, mesela ona bağırarak, zorlayarak ikna edemeyiz. Bu nedenle hislerimize dayanarak söylediğimiz aşı zararlıdır savıyla hem yok, ol- yok oluşun kıyısında olan ciddi hastalıkları geri getirmek hem de yeni oluşan virüslerden korunmayı engellemek manasızdır. Evet, bugün anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir. E, aşı konusunda ikna olabilmişsinizdir ve videoyu da umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.